Afiyet olsun.
Azize Hanım, Kars'taki evle buradaki ev arasında ne fark var biliyor musun? Kars'ta edep vardı, haya vardı, burada da vardı. Ama artık yok.
Ne demek istiyorsun sen yenge? Burada kim edepsizlik etti?
Her lafa atlama sen de. Babaannenle konuşuyorum ben.
Elif doğru bir soru sordu yenge.
Sen niye rahatsız oldun Miran?
Sultan, ağzından çıkanı kulağın duysun. Aslan Bey konağındasın. Bizde edep de haya da eksik olmaz. Edepsizlik yapan olursa bedelini öder. Bu senin de kulağına küpe olsun.
Bu küpeler de hep bizim kulağımıza takılıyor. Fırsatını bulunca dizi dizi laflar hep bize. Bir kere de çıkıp helal olsun sana gelinim demese. Otuz bile değildim dul kaldığımda. Otuz bile. Ama bir tek gün namusuma laf getirmedim.
Yenge! Lafı ağzında gevelemeden konuş ki biz de sözün kime bilelim.
Anne.
Sen onu karına soracaksın.
Sultan, bir şey görmediysen, duymadıysan boş boş konuşup ileri gitme. İftiranın bedeli ağırdır.
Hem gözümle gördüm hem kulağımla duydum. Ben kimseye iftira atmam. Miran inanmıyorsa karısına sorsun. Koca Midyat'ın önünde hem seni hem Aslan Beyleri küçük düşüren karısına. Eline kınasını yakıp da evlenmelere kalktığı o Azat'la gizli gizli nasıl buluşmuş? Sen izin vermediğin halde eski nişanlısıyla kaçıp nasıl görüşmüş? Sor karına. Sor bakalım ne diyecek?
Doğru mu bu?
Abi, abi ne olursun önce bir Reyyan'ı dinleyelim ha?
Dinleyecek bir şey yok Elif.
Sana bir soru sordum, doğru mu bu? Azat'la görüştü mü?
Evet.
İşte gözümün içine baka baka evet. Senin babanın evinde yaptığın beni ilgilendirmez. Burada senin namusundan biz sorumluyuz. Yaptıklarınla ailemi lekeleyemezsin. Buna müsaade etmem.
Reyyan!
Ben sana güvendim. Güvendim de geldim. Sen bana güvenmiyor musun Miran? Senin için onca şey çiğneyip gelen bana. O zaman diyecek bir şey kalmıyor. Ben değil sevdam bile seni inandırmıyorsa diyecek bir şey kalmıyor Miran.
Benim güvenmediğim sen değilsin Reyyan. Ben o Azat... Ben Azat'a güvenmiyorum. Tamam. Sen nasıl istersen. Konuş Azat'la. Son bir kez konuş, hayatımızdan çıkart. Ama bir daha onun adını duymak istemiyorum. Sen benim nefretimin, öfkemin adı olmayacaksın. Ben buna asla izin vermem. Sen hep benim sevdamın adı olacaksın. Sakın Reyyan. Hiç kimseye bir açıklama yapmaya kalkma. Senin açıklama yapacağın tek kişi benim, benim de sensin. Size gelecek olursak, bu söyleyeceğimi bir açıklama değil, bir uyarı olarak kabul edin. Bir daha kimse, ama hiç kimse karım hakkında böyle konuşmayacak. Benim karımın Azat'la görüştüğünden haberim var. Benimle konuştu, anlattı, ben de izin verdim. Benim karıma güvenim tamdır. Ama eğer bir daha Reyyan hakkında böyle çirkin imalarda bulunan olursa bizimle aynı çatı altında kalamaz. Bunu sadece bir kez söylüyorum, bir daha söylemeyeceğim.
Hadi Reyyan. Biz bu gece yemeği dışarıda yiyelim. Masada edep kalmadı.
Afiyet olsun.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.